Şöyle düşünsenize ya, siz bir tedarikçisiniz. Aramızda da çok kıymetli tedarikçilerimiz var. Sizle beraber toplantıları seyrediyorlar. Ya 2500 tane satıcı eline geçirmiş, tırnak içinde mağaza eline geçirmiş. Oradaki bir müşterinin peşine düşmesi kadar saçma bir şey olabilir mi? Sen buradaki 2500 tane insanın her biri bir tanesi üründen satsa senin günlük 2500 tane satışın olur. Sen orada tek başına istediğin kadar uğraş, kaç tane satabilirsin? Bu platformun esas gücü bu. Şu an 2500 mağazayız. Bir sene sonra olduk 10.000 mağaza, 20.000 mağaza, 30.000 mağaza. Akıllı bir tedarikçi bunu gördüğü zaman ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bu sadece bu platformda satılacak ürün üretiyor. Başka hiçbir yerde yok. Pazar yerlerine de vermiyor. Deli mi bu adam? Niye vermesin ürününü? Sadece bir şey görüyor. Ya buradaki mağaza, kendi ürününü satan mağaza sayısını ne kadar çoğaltırsa, bırak pazar yerinde anlamsız rekabetlere girmeyi, koşturmayı, o stresi yaşamayı, burada tıkır tıkır onun ürününü satacak, onun reklamını yapacak, onun ürünün avukatlığını yapacak bir satıcı ordusu var. Bu paha biçilemez. İnşallah göreceksiniz birkaç sene içerisinde <laughs> belki yani biz size ürün üretelim diye böyle gelip kuyruk olacak insanlar, firmalar. Ben bunu da öngörüyorum. Göreceksiniz ilerleyen zamanda. Çünkü bu çok kıymetli. Dışarıdaki herkesin ürünü. Ama bir tedarikçi bu platforma özel ürün koyup bu platforma yatırım yaptığında bu platformda ne yapıyor? Ahmet Bey, şimdi ekranda gördüklerimi anlatıyorum. İnci Hanım, Meltem Hanım, Şenay Hanım, Nesrin Hanım, Cem Bey, Özlem Hanım bu ürünün sadece şeyi değil, yani müşterisi değil. Bu ürünün satıcısı, bu ürünün ortağı gibi davranıyor. Bu ürün için reklam çıkıyor, bu ürün için video paylaşıyor, bu ürün için yayın yapıyor. Hangi tedarikçi bu gücü sağlayabilir?